Bu eseri kimler biliyor?
Şehitkamil Belediyesi, Gaziantep İl Müftülüğü ve KAGEM İşbirliği'nde yirmi beş Aralık Gaziantep'in Düşman İşgalinden Kurtuluşu'nun yüz birinci yılı etkinlikleri kapsamında organize edilen Eşref Ziya Terzi konseri yoğun ilgi gördü. Şehitkamil Kültür ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen program, Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Eşref Ziya Terzi konseri çok sayıda hayranı tarafından ilgiyle takip edildi. Geçmişten günümüze uzanan geniş bir seçki seslendiren Eşref Ziya, birbirinden güzel eserlerle dinleyenlere unutulmayacak anlar yaşattı. Sevilen sanatçıya eşlik eden dinleyenler, cep telefonlarının ışıklarını yakarak salonda görülmeye değer bir atmosfer oluşturdu. Büyük bir dikkatle takip edilen konser, Eşref Ziya Terzi hayranlarının ayakta alkışlarıyla sona erdi. Konser sonunda Eşref Ziya Terzi'ye çiçek takdiminde bulunuldu.